Merhaba sevgili HHB TV izleyicileri. Ben Halkın Avukatı Günay'da Adalet İstiyoruz programımızda karşınızdayız. Bu programımızda halkın avukatlarına yönelik yeni bir saldırıyı konuşacağız. Aslında sadece halkın avukatlarına yönelik bir saldırı değil. Tabii ki ilk bakışta bütün avukatları ilgilendiren bir konu. Bütün avukatlara yönelik bir saldırı aslında. Ruhsat gasplarını konuşacağız. Tabii ki dediğim gibi bütün avukatları ilgilendiriyor ama özel olarak halkın avukatlarına yönelik bir saldırı olduğu son dönemde AKP faşizmi tarafından çokça kullanılan bir yöntem olduğunu biliyoruz. Bugün bunu konuşacağız. Bu saldırının mağdurlarından, bu saldırının en son hedeflerinden biri olan halkın avukatlarından Naim Eminoğlu'yla bu konuyu konuşacağız. Meslektaşımız Naim Eminoğlu bizlerle olacak. Hoş geldin Naim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet Naim, başta söylediğim gibi yeni bir saldırıyla karşı karşıyayız, karşı karşıyasınız. Ruhsat gaspları dediğimiz bir saldırı. Öncelikle bu saldırıdan biraz bahseder misin bize? Ne demek ruhsat gaspı? Nasıl bir saldırı var karşımızda?
Hı.
Kısaca bunu anlatabilir misin?
Şöyle aslında ruhsat gaspı meselesi 2016'dan beri gündemde olan bir mesele. Adalet Bakanlığı'nın sürekli uğraştığı bir mesele. Aslında KHK'larla birlikte getirildi. O halden sonra getirildi Türkiye'de. Normalde kanun hükmü vardı. 2001'de çıkarılmış bir kanun maddesi var. Avukatlık Kanunu 5'e 3. Ama o kanun maddesi hiç uygulanmıyordu veya avukatlar lehine uygulanıyordu. Ama şu an kanun maddesi emredici bir hüküm olmamasına rağmen aslında avukatların aleyhine uygulanıyor. 2016 yılından itibaren de seri bir şekilde uygulanmaya başladı. Şöyle işliyor süreç. Şimdi siz avukatlık zaten bildiğiniz üzere bir yıllık staj süresi var avukatlıkta. Bir yıllık stajdan sonra ruhsatname, o staj süresini tamamlayınca ruhsatname almak için baroya başvuruda bulunuyorsunuz kendi baronuza. Sonra baro uygun görüyor ruhsatname almanızı. Avukatlığa bir engel yoktur diyor. Türkiye Barolar Birliği'ne gönderiyor. Türkiye Barolar Birliği de uygun gördükten sonra Adalet Bakanlığı'na gidiyor. Adalet Bakanlığı burada artık şeyleri uygun görmemeye başladı. Dedi ki hakkınızda açılmış bir dava, soruşturma, kovuşturma varsa, siyasi bir dava varsa özellikle artık diyor ben avukatlık yapmana uygun görmüyorum diye geri gönderiyor dosyayı. Sonra Türkiye Barolar Birliği benim dosyamda öyle oldu. Direndi, pardon, direndi tekrar. Direndikten sonra Adalet Bakanlığı bu sefer şöyle bir yola gidiyor. Kendisi engelleyemiyor ama dava açıyor İdare Mahkemesi'ne, Türkiye Barolar Birliği aleyhine. Türkiye Barolar Birliği aleyhine dava açtıktan sonra İdare Mahkemesi de ruhsatın yürütmesinin durdurulması hakkında karar veriyor. Böylece sizin aslında mahkeme eliyle, mahkemeyi aracı olarak kullanarak ruhsatınızı elinizden almış bulunuyorlar. Şu ana kadar işte Türkiye'de 1492 tane biz 2020 yılı sonu itibariyle dava açıldığını biliyoruz. Bu şekilde ruhsatnameleri. Bu sayı tabii 2021 verisi yok elimizde ama bu sayının 2000'in üzerine çıktığını tahmin edebiliyoruz diye bir kısa giriş yapayım.
Şimdi Naim, bu saldırının yasal dayanağının aslında çok eskiden beri var olduğunu söyledim. 2003'ten beri var olduğunu ama uygulanmadığını ya da avukatlar lehine uygulandığını ama son dönemde avukatlar aleyhine uygulanmaya başlandığını söyledin. Hangi avukatlar aleyhine uygulanıyor ya da neden bugün aleyhe uygulanmaya başladı? Sence bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani şöyle tabii bu en başta halkın avukatlığına saldırı için yaptık getirdikleri bu uygulama bir düşünce. En başta tabii KHK'larda olduğu gibi FETÖ'den işte davası olanları bahane ettiler bu meselede. Sonra demokrat, devrimci, yurtsever insanların aslında üniversitelerde hani demokratik bir basın açıklamasına katıldıysanız, hakkınızda bir dava açıldıysa veya başka hani demokratik bir hak talebinde bulunduysanız bu davayı size açıyorlar. Ve avukat olmanızı engelliyorlar. Aslında temel hedef burada devrimci, demokrat, yurtsever insanların halkın avukatlığını yapmasının önüne geçmek. Daha çok, daha sıklıkla bu insanlara yönelik yapılan bir saldırı zaten. Yani hani bu en başta zaten şeye de yani kendi anayasaya da, anayasalarına da aykırı bir şey. Çünkü masumiyet karinesi ihlal ediliyor. Sonuçta dava sonuçlanmamış. Hani avukatlık kanunda şu var, diyor ki tamam sizin hakkınızda kesinleşmiş bir dava varsa 2 yıl üzeri diyor tamam avukatlık yapamaz. Hani kanundan bu engellenir. Ama daha dava devam ederken böyle bir kanuni engelleme yok. Sadece avukatlık kanunu 5'e 3 maddesinde diyor ki şey olur. Dava sonuna kadar bekletebilir idare. Ama bekletmeyebilir. Hani avukatlık yapması önünde bir engel yok sonuçta. Şimdi ama sanki bu kesin bir hükümmüş gibi. Yani artık işte benim aklımda bir dava var. Bu davanın sonuna kadar 5 yıl mı sürer bu davanın sonucu, 10 yıl mı sürer belli değil. Bu davanın sonuna kadar benim ruhsatnamemi şu an el koymuş durumda. Bu en başta tabii masumiyet karinesine de aykırı. Bir de diğer yönde şey tabii çalışmasını da engelliyorsunuz aslında insanların ortaya koyduğu bir emek var. İşte benim kendi kişisel tarihimde 21 yıllık bir emeğim var yani avukatlık ruhsatnamesi için. Bunun önüne geçiyorsunuz aslında temel olarak. Saldırı tabii şeye yönelik esas olarak yani insanlar demokrat insanlar, devrimci insanlar aslında avukat olamasın, halkın avukatlığını yapamasın diye getirilmiş Adalet Bakanlığı tarafından aslında bütün mesleğe yönelik bir saldırı.
Evet. Yani son dönemde avukatlara yönelik iktidar cephesinden, faşizm cephesinden artan saldırıların, özellikle halkın avukatlarına yönelik saldırıların bir parçası diyebiliriz.
Kesinlikle.
Son dönemde etkin şekilde kullandıkları bir parçası diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle.
Peki Naim, sen nasıl bir süreç yaşadın? Kendi sürecinden biraz bahsedebilir misin? Neden böyle bir saldırıyla karşı karşıya kaldın?
Tabii.
Ne oldu da senin bugün ruhsatını gasp ettiler?
Ya aslında şöyle, ben staja ilk başladığım zaman 2017 yılında mezun oldum ben. Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra staja başvurdum Ankara Barosu'nda avukatlık stajı yapmak için. Staja başladığımın 20. günü beni de gözaltına aldılar. O zaman işte ben staja başladığım gün Halk Hukuk Bürosu'nda başlamıştım staja. Bürolara operasyon olmuştu. Avukatları gözaltına almışlardı. 20 küsur meslektaşımızı. Sonra 20. günde de ben gözaltına alındım ve tutuklandım. Aslında şu an yani oraya dayanıyor aslında mesele. Ben stajyerken gözaltına alındım, tutuklandığım bir dava açıldı hakkımda. İşte 27 ay tutuklu kaldım. Sonra tahliye olduktan sonra staja kaldığım yerden devam ettim. Aslında ya tutukluluğum sürecinde aslında stajyer avukattım. Uzun bir stajyer avukatlık yaşadım. Yani 3 yıla yakın bir stajyer avukatlık yaşadım. Tutukluluktan dolayı. Sonra stajımı bitirdikten sonra işte tahliye oldum. Staja devam ettim. Stajı Mayıs ayı gibi o süreçler tamamlandı. Ruhsatname süreci. Staj sürem tamamlandı ve başvurdum ben baroya. Ankara Barosu bir şey görmedi yönetim kurulu. 7 kişilik yönetim kurulu toplandı. Avukat olabilir dedi. Bir sıkıntı görmedi. Sonra dosyam Türkiye Barolar Birliği'ne gitti. Niye Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu toplandı 7 kişi? Yine bir sıkıntı görmedi. Sonra Adalet Bakanlığı'na gitti. Adalet Bakanlığı da bu sefer bu benim stajın 20. günde açılan, işte tutuklanmam, gözaltına alınmam nedeniyle açılan davayı bahane gösterdi. Böyle bir davası olduğu için avukat olması uygun değildir diye reddetti şeyin ruhsatname talebini Türkiye Barolar Birliği'nin. Sonra Türkiye Barolar Birliği tekrar toplandı bunun üstüne. Yine yönetim kurulu karar aldı. Dedi ki biz direnme kararı veriyoruz. Avukat olmasında bir engel görmüyoruz biz meslek örgütü olarak. Yani Türkiye Barolar Birliği Türkiye'deki en büyük avukatlık örgütü aslında. Bu bir engel iki defa karar verdi aslında Türkiye Barolar Birliği benim ruhsatname alabilmem hakkında. Bunun üzerine Adalet Bakanlığı dava açtı. İdare Mahkemesi'ne iptal davası açtı. Yürütmeyi durdurma istemli. Ruhsatnamenin iptali için. Sonra mahkeme daha devam ediyor iptal davası. İptal davasının açıldığı mahkeme Ankara 23. İdare Mahkemesi'nde. Ama mahkeme şu şeyi yürütmeyi durdurma talebini değerlendirdi ve ruhsatın yürütmesini durdurdu. Benim de bu nedenle aslında şu an ruhsat gaspına uğramış durumdayım mahkeme kararıyla. Mahkeme kararından sonra da zaten barolar işte bağlı bulunduğum Ankara Barosu şeyden sicilden silmek durumunda kaldı. Böyle bir süreç aslında. Tabii yani 3 ay kadar bir avukatlık yapma şansım oldu bu aşamada. Yani tabii tamamen hukuka aykırı bir süreç. Yani ben bu 3 aylık sürede yüzün üzerinde insanla hukuki ilişkim olmuş. Yani yüzün üzerinde insan gözaltı takibini yapmışım, hapishanelere gitmişim.
Davalarını takip etmişim. Tutuklu müvekkillerim olmuş. Şimdi bu insanlara ne olacak yani? Siz bir anda hani elektrik keser gibi tamam ruhsatnameyi sildik ama bununla ilgili hiçbir şey yok yani. Hani bir yol yok. Hani baroların söylediği bir şey yok. Tamamen şu an mahkeme karar verdi, yapacak bir şey yok diyorlar ama işte yani şimdi Türkiye Barolar Birliği iki defa ben avukat olabilir olur vermiş ama Adalet Bakanı tek bir kişi, Adalet Bakanı sözüyle benim avukatlığım şu an engelleniyor. Aslında mesleğe büyük bir darbe. Yani Türkiye Barolar Birliği'nin iradesi şu an tamamen yok sayılmış durumda. Ve ben sadece yalnız da değilim. Benim gibi yani kendi rakamlarına göre 1492 tane insan var. Adalet Bakanlığı'nın sitesinde olan rakama göre 1492 tane bu şekilde insan var. Yani şöyle de düşünebiliriz bunu. 1492 defa Türkiye Barolar Birliği karar almış. Avukat olabilir diye Adalet Bakanlığı hayır olamaz demiş ki kararını yok saymış. Aslında fiiliyatta şu an avukatlık mesleğinin denetimi, yürütümü, kimlerin avukat olabileceğini kararını fiiliyatta Adalet Bakanı veriyor, hükümet veriyor, siyasal iktidar veriyor. Böyle bir duruma dönüştü maalesef. Çünkü hani mahkemeyle yapıyorlar ama mahkemelerin de hali ortada. Yani idare mahkemeleri bugün bakanlığın talep ettiği her şeyi kabul ediyor neredeyse. Yani 100 tane talepte bulunuyorsa bakanlık bu konuda, ruhsat konusunda 99'u kabul ediliyor. Böyle de bir gerçeklik var karşımıza. Yani mahkemelerin de bir hükmü yok aslında.
Evet, az önce söylediğim bir şey vardı. Aslında işlemin kendisi birçok açıdan hukuka aykırı, anayasaya aykırı, masumiyet karinesini ihlal ediyor ama en önemli nokta da aslında Türkiye Barolar Birliği'nin yetkisinin gasp edilmesi.
Evet.
Sadece aslında bir ruhsat gaspı yok burada.
Evet.
Barolar Birliği'nin yetkisi de gasp ediliyor. İdare Bakanlık tarafından, Adalet Bakanlığı tarafından ve İdare Mahkemesi tarafından. Dediğim gibi bir idare mahkemeleri üzerindeki siyasi baskıdan da dolayı aleyhe bir karar, daha doğrusu bizler lehine bir karar çıkması mümkün olmuyor.
Evet.
Ciddi bir saldırı anladığım kadarıyla. Evet. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Naim? Bu saldırıyla ilgili ne yapmayı düşünüyorsun bundan sonra? Ne yapmayı düşünüyorsunuz bu saldırıya karşı?
Yani son olarak tabii bu saldırıya karşı bütün aslında baroların bir araya gelip direnmesi gerekiyor sonuna kadar. Bu yani aslında avukatlık mesleğine bir saldırı. Nasıl çifte bu ikili baro saldırısı olmuştu. O zaman bütün barolar birleşmiş, direnmişti. Bu saldırı da böyle. Yani bu saldırılara karşı ne yapmayı düşünüyoruz? Tabii barolarla görüşeceğiz bu süreçte. Yani belki ileride bir heyet oluşturup Adalet Bakanı'yla görüşmeye çalışacağız. Hani yaptığınız işin farkına varın demek için. Çünkü gerçekten yani seri halde bir adil yargılanma hakkı ihlalleri söz konusu. Yani sadece benim avukatlığımı elimden aldın, tamam. Beni mağdur ettin ama benden başka 100 tane daha insanı mağdur etmiş durumda şu an Adalet Bakanlığı. Aslında bunun da farkına varmaları gerekiyor.
Bu kitlesel halde adil yargılanma hakkı ihlalleriyle karşı karşıyayız yani bu ruhsat meselesi. Çünkü avukatlık şey gibi bir meslek. Yani bir bakıma siz bir insanın aslında bir itirazını yapmasanız bütün hayatını etkileyebilirsiniz. İşte benim mesela ruhsatnamamı gasp ettim. Ben bir kişinin ceza aldı, istinafına götürmesem ya bütün bir hayatı etkilenecek. 6, 7, 7, 10 yıl etkilenecek belki. Gerçekten de insan hayatıyla ilgili bir meslek. Ama bu şekilde hiç şey yapmadan direkt hani ruhsatın gasp edilmesi tamamen aslında ciddi hak ihlaline neden oluyor.
Hı hı.
Aslında bunun farkına vararak aslında baroların, Türkiye Barolar Birliği'nin direnmesi gerekiyor. Yine ruhsat gaspına uğrayan, bu işin aslında bizzat mağdur olan insanların da direnmesi gerekiyor. Aslında biz bu insanlara ulaşmaya çalışacağız. Barolarla birlikte aslında bir şeyler yapmaya. Aslında bu demokratik hak mücadelesi bu bir bakıma. Yani avukatlık mesleği için verilecek bir mücadele. Buna karşı çeşitli yol ve yöntemlerle direneceğiz. Sonuna kadar aslında direnme hakkımızı kullanarak ruhsatlarımızı geri almaya çalışacağız. Yani hani bu meselenin aslında şöyle bir yönü de var. Onu da belirtmek gerekir. Sadece hani politik, siyasi bir şey de yok. Yani 21 yıllık sadece benim kendi emeğim var. Annemin, babamın emeği var. Kardeşlerimin emeği var. Birçok insanın emeği var aslında bu ruhsatname üzerinde. Yani kimse de kolay kolay bu emeğini vermemeli. Ben şahsen hani hiçbir politik, siyasi olarak, kişisel olarak baksam meseleye de bir 21 yıllık emeği görüyorum yani. Hani bu meseleye karşı oturup bir kenarda beklemek en başta bu emeğe ihanet olur. Yani hiçbir şey için direnmiyor mesela bile insanlar bu emek için direnir. Biz daha sonuna kadar direnme hakkımızı kullanacağız diyeyim.
Evet. Başka ekleyeceğim bir şey yoksa programı bitirelim yavaş yavaş.
Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet sevgili HHB TV izleyicileri, halkın avukatlarına yönelik yeni bir saldırıyı, ruhsat gaspı saldırısını konuştuk. Meslektaşımız Naim Eminoğlu ile. Biz şunu biliyoruz, halkın avukatlarına yönelik, avukatlara yönelik bu saldırılar yeni değil, ilk değil, son da olmayacak. Halkın avukatlığını engellemek için faşizm, AKP faşizmi her yolu, her yöntemi deniyor, deneyecek. Ama halkın avukatları da geçtiğimiz yıl adil yargılanma hakkı için direnişte kaybettiğimiz yoldaşımız, meslektaşımız Ebru Timtik gibi bu mesleği yapabilmek için direnecek, halkın avukatlığını yapabilmek için direnecek elbette ki. İnanıyoruz ki kazanacak, halkın avukatları kazanacak diyerek programımızı bitiriyoruz. Teşekkür ederim. Gelecek programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.